Ali ben. Bir çay koy bana kanka hadi. Ama şey yapar mısın? Onu bardağını değiştirsene. Koktu o sanki, yumurta koktu, bir şey oldu.
Git o zaman kafede iç çayını lan. Bulaşık deterjanı koksun.
O pek mümkün gözükmüyor Ali. Çünkü kafe kapanıyor.
Hayda, yapma be oğlum. Nereden çıktı o ya şimdi?
Aa, bizim kafe.
Çok iyi pizzası vardı ya. Harbici misin?
Ne bileyim abi, bence de öyle ama adamın psikolojisi bozulmuş galiba. Kafeyi kapatmak istiyormuş.
Oğlum depresyona girdi diye mekan mı kapatılır ya?
Ümit'le Çağla ne olacak peki?
Yani mecbur işsiz kalacaklar.
Ya.
Ya artık Çağla da ayrılır o zaman.
Abi gidelim adamla bir konuşalım. Derdi neymiş bakalım bir. Ha?
Aynen. Hadi gidelim.
Bence de.
Bence çok da şey yapmayalım, adam kapanmak istiyorsa kapasın bence.
Ay Sinan!
Sinan harbiden ya.
Sinan. Hı. Orası insanların ekmek teknesi değil mi kardeşim? Ha?
Ki... Doğru. Oranın ben çok ekmeğini yedim. Doğru. Olmaz öyle şey.
Tamam gelin o zaman siz, bekliyorum ben burada.
Yani Semir Bey kusura bakmazsınız. Yani niye kapatıyorsunuz bu kafeyi? Ne istiyorsunuz bizden?
Nereye gideceğiz biz şimdi?
Ha.
Buradaki çalışanlar ne olacak?
Bakın çocuklar.
Anılarımız ne olacak?
Evet ya, çok güzel günlerimiz oldu burada.
Aynen ya. Mesela benim buradaki her masada anım var. Mesela Nur var, Merve var. Bir Esra ile Ceyda. Aa şey vardı Eylül Su. Çok tatlı kızdı. Onun bir eski sevgisi vardı Baran. O...
Oğlum. Kapamazsan eski defterleri zaten burayı birazdan kapatacaklar.
Semir Bey, bir kez daha mı düşünseniz acaba?
Tamam çocuklar, sizler de haklısınız. Ama benim de kendime göre bazı gereçlerim var yani. Siz şöyle bir gelsenize benimle. Gelin oturun bakayım şöyle. İşte böyle çocuklar. Üniversiteden emekli olduktan sonra çok yalnız kaldım.
E tabii o üniversitenin cıvıl cıvıl koridorlarından sonra. <laughs> Ne var oğlum, gitmesek de tahmin edebiliyoruz herhalde nasıl.
Ha işte. Onun üzerine de burayı açtım. O eski cıvıltıyı duyarım umuduyla. Ama...
Ne oldu, cıvıldamadım mı?
Hiçbir şey yalnızlığıma derman olamadı. Gençliğimizde bazı şeyleri beceremedik. Sonradan da zaten mümkün olmuyor.
Ne demiş o ünlü Alman lirik şairi? Gençliğimiz geçtikten sonradır ki onu sevmeye başlarız. Ha, sahi. Neydi o ünlü Alman şairin adı?
Karademirlerden Gökhan olabilir mi acaba?
Friedrich Örderlik olabilir mi acaba?
Heh.
Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Facebook'ta gördüğünüz saçma sapan gönderilerle konuşuyorsunuz. Kandil mesajı gibi alıntılar yapıyorsunuz.
Doğru. Friedrich Önderlik. Bak onu da unutuvermişim işte. Gençliğinizin kıymetini bilin çocuklar. <laughs>
Heh, işte onu Gökhan dedi.
Semir Bey, bu akşam bizimle takılsanız. Hep beraber işte eğleniriz.
Evet ya, yakışıyor mu size böyle yalnızım falan? Daha yaşayacak bir sürü şey var. Eğleneceğiz.
Evet, biz de yanınızdayız.
Ama yapmayın çocuklar. Ya ben size ayak uyduramam ki.
Yok be, 10 numara olur ha. Vallahi.
Yani biz de zaten öyle çok eğlenmiyoruz. Bakmayın öyle dediğime. Oturuyoruz işte yani.
İki el batak atarız, buluruz bir şey.
Çay kahve içeriz ya. Gerçi çarpıntı yapabilir o ama. Yeşil çayla devam ederiz yolumuza. Nasıl hocam?
Diyorsunuz.
Evet.
Yani ben size ayak bağı falan olmam öyle mi?
Ey gidi, ey gidi koca Çınar be sen de.
Görelim bakalım. Hadi bakalım. Nereden başlıyoruz?